Muhterem müminler, böyle geceler ve gündüzler tesisi ilahidir. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri böyle mübarek geceleri kullarını affetmek için vesile kılmıştır. Mevlid kandili diyoruz. Mevlamız saygı gösterenleri affediyor. Regaib gecesi diyoruz. Mevlamız bir daha affediyor. Muhterem müminler. yirmi yedinci gece Miraç gecesi diyoruz. Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi Miraç gecesi diyoruz. Mevla bütün inanmış kulları, geceye saygı gösteren Müslümanları bir daha affediyor. Şaban-ı Şerif'in tam on beşinci gecesi, Berat gecesi, bütün mümin kullarını Mevla bir daha affediyor. Muhterem Müslümanlar. Ramazan-ı Şerif'in birinde başlıyor afif. Bir daha affediyor, bir daha affediyor, bir daha affediyor. yirmi yedinci gece Kadir gecesi. Kalan olmaz. Herkes affedildi ama affedilenleri Cenab-ı Hak bir daha affediyor. Bayram sabahı Allah'ın Resulü böyle müjdeliyor. Bayram sabahı Ramazan'dan çıkış, herkesin ruhu kuş gibi, iç alemi sürur ve neşeyle dolu. Bayram namazı kılınıyor. Aynen Resul-i Ekrem böyle buyuruyorlar. Melekler kapılara dururlar. Kumu mağfuran leküm. Ey Allah'ın kulları, ömrünüzün bütün suç, kusur ve günahlarını Mevla affetti. Tertemiz olarak evlerinize gidiniz.